Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya'da kariyer kapıları açılıyor. Almanya'da nitelikli iş gücü açığı kısa vadede dört milyona ulaşacak. En fazla ihtiyaç inşaat, bilişim, mühendislik ve sağlık alanlarında. Bu sorunu gören İstanbul Kültür Üniversitesi, Almanya'da kariyer ve iş gücü programı ile öğrencilere ve mezunlara staj ve iş kapılarını aralıyor. Türkiye'den Almanya'ya iş gücü göçünün üzerinden tam altmış yıl geçti. otuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir'de imzalanan Türkiye-Almanya İşgücü Anlaşması ile misafir işçi olarak Almanya'ya ilk adımı atanlar, günümüzde dördüncü nesle ulaşmış durumda. Farklı ülkelerden göç almaya devam eden ülkede, dört yüz bin göçmene daha acil ihtiyaç var. Pandemiyle nitelikli iş gücü açığının daha da arttığı Almanya'da, inşaat, bilişim, mühendislik, sağlık, mimarlık, lojistik sektörlerinde eleman açığı günden güne artıyor. Alman Ekonomi Enstitüsü'nün verilerine göre ülkede bir nokta iki milyon işçi açığı bulunuyor. Alman Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği Başkanı Peter Adrian ise iki bin yirmili yılların sonuna kadar Almanya'da kalifiye eleman sayısında dört milyon azalma olacağına dikkat çekiyor. bin dokuz yüz altmış bir'de göçle başlayan serüven, iki ülke arasında işbirliklerinin önünü açtı. Bu kapsamda Almanya'ya gidenlerin yanı sıra mesleki tecrübelerini aktarmak üzere Türkiye'ye gelenler de oldu. Almanya'da gençlere kariyer yolunu açan Alman Yönetim Akademisi Niedersachsen ile İstanbul Kültür Üniversitesi arasında oluşturulan Almanya'da Kariyer ve İş Gücü Programı da bu işbirlikleri arasında yer alıyor. Üniversite öğrencilerinin ve mezunların katılımına açık olan program, iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamada İstanbul Kültür Üniversitesi bünyesinde Almanya'da yaşam, Alman ekonomisi ve iş piyasasına genel bir bakış, Almanya'da çalışma, ikamet hukukuna giriş ve Almanya'da kariyer başlıklarında beş gün seminerler verilecek. Daha sonra başarılı olanlar, ikinci aşamada Alman Yönetim Akademisi Niedersachsen Almanya'daki işletmelerin gereksinimlerine göre uyarlanan bir haftalık seminerlere katılma, şirket ziyaretleri ve işverenlerle görüşme fırsatı yakalayacaklar. Birinci aşaması Mart'ta, ikinci aşaması Mayıs'ta uygulanacak programda başarılı olanlar, Almanya'da staj yapma ve iş gücü ihtiyacı olan alanlarda istihdam edilme olanağı elde edecekler. Mart'a kadar başvuruların sürdüğü programın ilk aşamasının ücreti beş yüz avro. İkinci aşama ise uçak bileti ücreti dışında her şey dahil planlandı. Programın koordinatörlüğünü üstlenen, kendisi de göçmen bir ailenin çocuğu olan İstanbul Kültür Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim görevlisi Nilüfer Köker, programla katılımcıları Almanya'da çalışmaya dair yoğun şekilde hazırlamak istediklerini belirterek, ikinci aşamada katılımcılar, Alman Yönetim Akademisi Niedersachsen bünyesinde işverenlerle tanışma ve özgeçmişlerini onlara verme fırsatı yakalayacaklar.
Özgeçmişler, bir diğer partnerimiz olan Almanya'nın portföyüne alınacak. Katılımcıların Almanya'da, kendi branşlarında uzmanlaşmalarını, beş on yıl sonra ülkelerine dönmelerini istiyoruz dedi. Almanya Ekonomi ve Enerji Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş eğitim kuruluşları arasında yer alan Alman Yönetim Akademisi Niedersachsen ile protokol temaslarını birebir yöneten İstanbul Kültür Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hanife Öztürk Akkartal ise işbirliği hakkında şunları söyledi. Protokol kapsamında Türk ve Alman şirketleri, organizasyonları, birlikleri, odaları arasında ilişkilerin kurulması ve geliştirilmesi için projelerde yapılacak. Afrika, Rusya, Çin, Orta ve Doğu Avrupa, Asya, Orta ve Yakın Doğu'da aktif olarak faaliyette bulunan ve bu ülkelerden gelen nitelikli iş gücünü, Niedersachsen'daki şirketlerle buluşturan Alman Yönetim Akademisi Niedersachsen, yeni teknolojilerden de yararlanıyor. Yapay zeka konusunda Niedersachsen'daki şirketlerle de işbirliği içinde. Özetle işbirliğimizin Türk ve Alman şirketleri, organizasyonları, birlikleri, odaları arasında ilişkilerin kurulması ve geliştirilmesi için de önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.